Alemin. Vessalatu vesselam ala Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Allah Teala öncelikle büyük duayenimiz, ülkemizin gerçekten en değerlilerinden olan Ferdi Tayfur Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Son
Ferdi Baba bir hatıra
Ferdi Baba! Ferdi Baba!
Sağ olsun, dostlar sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun. Ben
Orhan Baba, Orhan Baba, Orhan Baba ellerinden öper. Gitti mi Orhan Baba?
Evet.
Nerede? Efendim şunu söyleyebilirim. Ben rahmetliyle görüntülü bir görüşme yaptım rahmetli olmadan bir hafta önce. Mekanı cennet olsun. Şunu söyleyebilirim. Bir ünvan, ünvan mıdır, değil midir bilmiyorum ama arabesk müzik prensini kaybetti. Arabesk müzik prensini kaybetti. O bir prensti. Gerçekten bir prensti. Mekanı cennet olsun, Allah işini gücünü rast etsin. Öbür tarafta da bir hayat var biliyorsunuz değil mi? Oradaki hayatı da en rahat şekilde geçsin inşallah. Burada olmaktan mutluluk duyuyorum, üzüntü duyuyorum ama ne yapalım? Herkesin başına gelecek. Herkes bir gün ölüm tadacak. Bu gerçek. Ferdi Baba. Şimdi fuarda minder, minder atıldı, biliyor musunuz bu minderleri? Sanatçı minder atıldı. Ferdi Tayfur'a ilk geldi, kıyamet minder, minder geldi dedi ki Ferdi Tayfur bitti dedik. Nasıl bitti? Abi minder atıyorlar, alsınlar. Abi baba dedi, bitmez dedim. Sonra öğrendik ki, sonra öğrendik ki o mindere tezahürat şeymiş. Yani minder atılmayan sanatçı sanatçı değil. Fuar böyle bir fuardı. Fuarın kralıydı onu söyleyeyim, fuarın prensiydi. Fuar, fuar ondan sonra da diyebilirim. Yani ben ben söyleyeyim, ben, ben fazla şey değilim. Ama Ferdi Tayfur hayranları ölümüne var, ölümüne. Prens! Prens sana uğurlar olsun. Prens sana uğurlar olsun.
Dede Üstad Ferdi e, umulmadık bir şekilde vefat etti. Neler söylemek istersiniz televizyonumuza?
Ya ne söyleyebilirim? O benim canım, o benim abimdi, o benim İkiz kardeşim kadar yakınımdı. kırk yıllık bir mazimiz var. yirmi beş otuz yıllık bir sanat yolculuğumuz var. Şarkılarda buluştuk, hatıralarda buluştuk, anılarda buluştuk ama bugün maalesef naaşında buluşuyoruz.
Beklenmedik bir şekilde.
Bugün en acılı günde buluştuk. Son görevimizi yapıyoruz ama, ama ben asla buna son görev de demiyorum. Çünkü bizim en büyük görevimiz, o bize şarkılarla unuttuğumuz ne varsa hatırlattı. Biz de ona şarkılarıyla bütün sevenlerine onun o bütün güzelliklerini yaşatacağız. Ona hep, onu hep ülkemizin her doğan çocuğunu hatırlatacağız. Zaten yaşayan her insan onu çok iyi ezbere biliyor. Ama ona her doğan çocuğa hatırlatacağımıza inanıyorum. O bizim Ferdi Tayfur'umuzdu, bizim onurumuzdu, bizim gururumuzdu. Allah rahmet eylesin.
Küçüğüyle büyüğüyle bütün herkes burada. Bunca yağmura rağmen herkes burada.
Evet, evet.
O kadar çok seveni var ki yani e,
Çok. Ben onun, onun sevgisini kelimelerle anlatamam. Yurt dışında, yurt içinde.
hiç unutamadığınız bir anınız var mıydı abi?
Ben tabii bir mesela bir Münih konserinde Almanya'daydık birlikte ve konser çıkışında böylesine bir kalabalık, bildiğimiz arabayı öyle elleriyle taşıyarak yüz metre, yüz elli metreye kadar taşıyarak bizi taşıyıp götürdüler. Yani böyle bir sevgi yoktur. Gülhane konserlerinde yaşadıkları acıları, hatıraları, anıları, sinemada kırdığı rekorlar, gişe rekorları, şarkılardaki kırdığı, aldığı ödüller, kırdığı rekorlar, hangisini söyleyeyim? Ama en güzeli bugüne kadar hiç kalp kırmadı, biliyor musun?
Türkiye'ye mal olmuş çok ünlü bir sanatçı. E, ve herkes hayranlıkla izliyor. Ve mükemmel bir kalabalık var. Kalabalık hakkında neler düşünüyorsunuz Sayın Selçuk?
Bu kalabalık, göremediğimiz kalabalıklara bakın siz.
Daha kalabalık.
Ulaşamayan kalabalıklar var. Bu kalabalık her zaman hiç benim yadırgamadığım bir kalabalık. Çünkü ben her konserinde böyle milyonlarca kalabalığı görmüş bir insanım. Ama inanıyorum ki şu anda Türkiye'de her evde, her yuvada onu ananlar, çocuklarına beşikte onun şarkılarını mırıldanıyorlardır. Ve her doğan çocuk Ferdi Tayfur'u tanıyacaktır, inanıyorum.
Başınız sağ olsun tekrar.
Başımız sağ olsun. Sağ olun.
Dersiniz çok kıymetli bir şahsiyetimizdi.
Evet, evet.
Türkiye ve sevenleri neler çok, neler.
Ee, ya çok e, yaşadığı dönemin her döneminde, her yaşında çok ciddi hayran kitlesi olan ve gerçek bir stardı Ferdi abi bence. Bir de bizim kuşağımızın çok önemli sanatçısıydı. Yani birlikte ergen, çocukluktan ergenliğe, gençliğe döndüğümüz e, zamanların büyük sanatçısıydı. Hepimizin gençliğinde iz, iz bıraktı. E, özellikle e, Türkiye'nin o sıkıntılı yıllarında, yetmişli yılların ortası sonu Ferdi abiyle e, hüzünlenirdik, kederlenirdik. E, umut aşıladığı e, şarkıları, filmleri olurdu. Filmleri çıktığı zaman çok büyük e, bir e, Olay olurdu. Filmlerinde e, üç beş ay sonra çıkaracağı bir albümden bir şarkı okurdu mesela. O şarkıyı biz filmi seyrettikten sonra e, hep kasetçilere giderdik. Hemen hemen iki günde bir abi şarkı çıktı mı, Ferdi abinin şarkısı çıktı mı diye. E, bir döneme, sadece bir döneme damga vurmuş biri değil. Şu anda bile yani e, her yaş, e, mesela yurt dışına kon-, konserlere giderdi. Anadolu Kervanı diye şeyler olurdu, böyle turneler. Ferdi abinin e, boş salona söylediği görülmemiştir. Yani e, gerçekten bir stardı. Giyimiyle, tarzıyla, insanlığıyla bile tabii onun lafıdır biliyorsun, asalet parayla satın alınmaz derdi. E, çok da insan tarafı da çok gelişmiş. E, doğal olarak Anadolu'dan, Adana'dan, Çukurova'dan, pamuk tarlalarından büyümüş. E, tabiri yerindeyse tırnaklarıyla kaç kere İstanbul'a gidip gelmiş albüm yapmak için ama yani çok büyük bir değerimizi, ben çok üzgünüm. Çok kıymetli bir büyüğümüzü yitirdik. Türkiye gerçek starını kaybetti. E, Allah rahmet eylesin. Sevenlerine, ailesine, tüm ülkemize başsağlığı diliyorum.
Tekrar başımız sağ olsun. Büyük bir ustayı kaybettik.
Canını verdi.
Neler söylemek istersin efendim?
Belki bu olmasaydı, bu olmasaydı çok daha önce kaybetmiş olacaktık.
Ee, kaybetmek Allah'ın emriydi.
Timurcuğum, canım kardeşim benim. Ee, Allah sabırlar versin.
Ee, belki işte normal bir cenaze gibi toprağa vereceğiz ve
Bu arada aile bana, aile bana dedi ki aile adına sen konuş dediler. Aile bana bu görevi verdi.
hayat devam edecek ama Ferdi Tayfur o kadar şey ekti ki,
Çünkü Ferdi abi en son Nilüfer ablayla konuştuğunda benim aradığımı söylüyor. Diyor ki Mehmet ne diyorsa onu yapın.
Türkiye'de o kadar büyük şeyler yaptı ki bunlar hayat boyu kalacak.
Mehmet ne diyorsa yapın, Mehmet'e güvenin diyor.
Yani nasıl bir Münir Nurettin Selçuk diyoruz, işte ne eskilerden Hacı Arif Beyler diyoruz, bilmem ne diyoruz.
Bundan dolayı da hem tüylerim diken diken oldu, hem çok duygulandım. Tabii ki biz onu yaşatacağız hep beraber.
Ferdi Tayfur da öyle kalacak.
Timurcuğum bir sesini duyurmak istiyorum.
Tabii gerçekten çok çok üzgünüm ben.
Ne olur bir şey söyle. İçinden ne geliyorsa biliyorum konuşmak istemiyorsun ama ben biraz emrivaki yapacağım sana.
Çünkü e, Ferdi Tayfur çok başka bir insandı ya. Kendi halinde hiç kimseyi kıskanmaz, etmez. Müthiş bir insandı. E, ama hayat bu işte.
Ve küçük oğlu Talha şu an yanımızda.
Hepimize gelecek bu sıra.
Talha'cığım sen de şöyle bir, bir
O yüzden Allah rahmet eylesin.
O kadar çok seveni vardı ki
biliyorum bana verdiniz bu görevi ama ben
Çok.
yedisinden yetmiş yedi herkes
senin de sesini
Çok.
seviyordu.
duymak istiyorum lütfen.
Bu yağmurda bile o kadar çok e,
Yani Ferdi, Ferdi Tayfur sevgisi başka bir şey ya. Ferdi Tayfur ekol.
Evet.
Yani bugün Orhan Gencebay neyse Ferdi Tayfur öyle ekol yani.
Şimdi artık yavaş yavaş ayrılacağız buradan. Programla ilgili Sayın Başkanımızı, Sayın Recep Ergül'ü buraya bir daha davet ediyorum.
Ee, dediğim gibi Allah rahmet eylesin.
Bir programla ilgili bir
Yapacak bir şey yok.
başımız sağ olsun.
Hayat, hayat bu.
kapanış ve bilgilendirme
Başımız sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun.
konuşması yapsın. Rica ediyoruz.